İstanbul Üniversitesi öğretim görevlisi Kifayet Özkul'la Çini sanatını konuşacağız.
Eserlerimdeki ilham kaynağım bende var olan dini ve milli duygularımdır. Ben bütün eserlerimde e, dini ve milli duygularımı e, ifade etmeye çalışırım. Sembollerle, simgelerle, rakamlarla, çizgilerle e, beslenme kaynağım orasıdır. Genel kendi kültürüm, kendime ait olan değerler.
Çok güzel. Peki yaptığınız bu eserlerin sanırım e, hikayeleri vardır. Bizle paylaşır mısınız?
Tabii e, her bir eser e, kendi içerisinde hikaye edilmiş bir eserdir. E, zaten bir hikayesi olmadan da böyle yola çıkıp da e, oradan buradan kırparak biçerek yapılmış bir eser zaten eser değil. Tamamen işte böyle patchwork gibi bir çalışmaya girer. E, ben birazcık çok fazla rakamları kullanıyorum. E, onları serpiştiriyorum bir eserin içerisine. E, dediğim gibi bizim Türk kültüründe var olan e, semboller, e, yine dini e, kurallar çerçevesinde işte rakamlar. Mesela bir besmele yazıyorum. E, besmeleyi bir hat üstadının yazdığı gibi Bismillahirrahmanirrahim değil. E, on dokuz farklı motif bulup o on dokuz rakam olduğu için on dokuza ithaf ediyorum. E, mesela bir çalışmamda sadece laleleri kullanıyorum. Üzerine e, çizmiş olduğum yaprakların şekillerinden bir Allah yazısı saklıyorum oraya gibi. Böyle her bir eser kendi içerisinde, kendi başında anlatılırken ne olduğu aslında ortaya çıkıyor ama hikayesiz hiçbir eserimiz yok.
Hepsinin mutlaka, her eserinizin mutlaka bir e, hikayesi vardır.
Mut. Hikayesi var.
Evet.
Bizden önce üstadlarımız, ecdadımız bize nasıl bırakmışsa ve biz hala bugün onları araştırıp makalelerini yazıyorsak, biz de ne bırakıyorsak bizden sonraki çocuklarımız onları araştırsın. Hatta onu da yazıyoruz ki çok da araştırmasınlar. En azından bir eseri gördükleri zaman evet bu budur.
Hı hı.
Böyle düşünmüşler, böyle yola çıkmışlar diye ellerinde kaynaklarıyla beraber olsun diye uğraşıyoruz.
Hı hı. Peki e, E, hocam bu mesleği nasıl oldu? Nasıl sevdiniz bu mesleği?
Bu mesleği babamın bir polis arabası çizmesiyle sevdim. Şöyle, <laughs> beş buçuk yaşında okula gittim ben. Babam o zamanlar bu gazete kültürü de oradan kalma. Babamın eski kitapları ve gazete, Türkiye Gazetesi'nin aboneliği vardı. Gazete gelirdi eve ve şey derdi. Önce ben okuyacağım, sonra istediğin gibi her tarafını çizebilirsin diye. Bir gün bir polis arabası çizdi gazetenin kenarına. Çok hoşuma gitti. Aynısını ben de tekrar etmeye çalıştım. Sonra sonra baktım çiziyorum ya ben aa dedim, ben bayağı bir sanatçıymışım o yaşlarda. Sonra ne bulursam çizmeye başladım. Derken derken bir de babam polis emeklisidir. Görevden gelirdi, namazını kılardı. Annem de keza aynı şekilde. Ee, annem bir kenarda şey e, dantel örerken ya da ne bileyim işte bir kazak falan bizlere hani o çok şeydir.
Evet.
Hep onların kazaklarıyla büyümüşüzdür. Babam böyle mırıl mırıl arka tarafta ya Kur'an-ı Kerim okurdu ya da tarih kitapları okurdu.
Hı hı.
Bu hani bu bahsettiğimiz yirmi beşinci kare var ya, babalarımız da çok güzel kullanmış bizde.
Evet.
Bu arka tarafta böyle dosyalanmış.
Hı hı.
Sonra zaman içerisinde bir şey yaparken o arkadaki dosya tık bir açılıyor, eksik bilgileri araştırıyorsunuz derken eserler de o şekilde çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ben tabii önce e, Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden Geleneksel Türk Sanatlarından mezunum.
Hı hı.
Bölüm birincisi olarak mezun oldum. Yüksek lisansım da keza oradan. Orada e, hep gelenekseli çalıştık ve hocalarımız gerçekten çok iyi hocalardı ve bize çok güzel tasarımlar öğrettiler.
Hı hı.
Tasarım yapmayı, yani biz birer tasarım makinesi gibi bir şeyiz aslında.
Evet.
Ee, okulda da gelenekseli çalışınca dedim ki benim gelenekselin dışına çıkıp benden sonrakilere ne bırakabilirim?
Hı hı.
Yani bir yol açayım, arkamdan gelmek isteyenler benim izimi takip edip beni de geçsinler diye bu şekilde yola çıktık.
Evet. Hı hı.
Böyle devam ediyoruz inşallah.
Ee, peki hocam ödülleriniz var mı? Ee, bunlardan bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen dokuzda bir çevre ve konut yarışmasında bir ödülüm vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kardeşimin adına T S K'ya bir e, eser göndermiştim. Uzay ve İnsan diye.
Hı hı.
Onun ödülü var ama benim adıma değil, <laughs> kardeşimin adına.
Hı hı.
E, üniversitede bölüm birinciliği ödülüm var. Bir de e, Sivas Çifte Minareli Medrese ile alakalı bir proje yapmıştık. Sivas Enler'inde o birincilik ödülü aldı.
Hı hı.
Çok fazla yarışmalara açıkçası katılmıyorum. E, benim kimseyle değil yarışım, benim yarışım kendimle.
Hı hı.
Kendime her defasında ne katabilirsem. O yüzden hani layık gördükleri ödüller bunlar. Dediğim gibi katılmak istemediğim için de belki daha fazla alabiliriz.
Hı hı.
Belki hiç alamayız bilmiyorum ama benim en güzel ödülüm birincisi evladım, ikincisi de sanatım.
Hı hı. Değil mi?
Aynen.
Peki e, hocam e, eserleriniz var. Çok da güzel eserler yapmışsınız. E, hepsini tek tek e, baktık ve e, sergi
Ah, benim hem yurt içinde hem de yurt dışında çok sergilerim oldu.
Hı hı. Hı hı.
Karma sergiler ve kişisel sergiler. Kişisel sergilerim de bayağı var. Yüzden fazla eserim var ve şu an e, hepsi sarılı ve sergiye hazır durumda.
Hı hı.
E, birbirine benzeyen ya da bir konu dahilinde çalıştığımız eserler olduğu zaman ona uygun bir isimle beraber.
Hı hı.
En son MÜSİAD'da, MÜSİAD Kadın'la birlikte e, bir sergi açtık.
Hı hı.
İz koyduk adını. Geçmişten aldıklarımızla, geçmiş ecdadımızın izinden yola çıkarak biz neler yaptık ve bizden sonrakileri nasıl izler bırakacağız diye.
Hı hı. Çok güzel.
Ve orada satılan eserlerimizin yarısının gelirini de e, şehit olan polislerimizin e, çocuklarının eğitimi için e, bir miktar e, Özel Harekat Daire Başkanlığı ile beraber e, şey yaptık, kullandık.
Hı hı. Hı hı.
E, İnşallah güzel yerlere gitti ve ben bundan sonraki projelerimde de yine hep aynı, sergilerimde de aynısını yapmak istiyorum. E, sergiyi herkes açar. Önemli olan hizmeti. Nereye hizmet edeceksiniz?
Evet.
Yani bugün Covid'den annesi ve babası vefat etmiş bir sürü çocuklarımız var.
Hı hı. Evet.
Babası annesi sürekli işte e, Allah cennet etsin mekanlarını şehit olan e, çocuklarımız var. Devletimiz sağ olsun hepsine çok e, gani gani sahip çıkıyor ama biz de birer küçük devlet olarak biz de onlara sahip çıkabilmeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben e, dediğim gibi babam polis olduğu için polisleri çok aşırı seviyorum ve hani benim istikametim biraz daha onlara yakın.
Hı hı.
Yani o çocuklara sahip çıkmak, çünkü benim kardeşlerim onlar.
Hı hı.
Onlarla yol almak, e, teşkilatla beraber, emniyet teşkilatıyla çalışmak benim için daha haz verici, e, daha güzel şeyler çıkıyor açıkçası.
Ne güzel. Rabbim yolunuzu açık etsin gerçekten.
Amin cümlemizin.
Ee, hocam on beş Temmuz paralarını sorsam.
on beş Temmuz paraları. <laughs> Evet. <laughs> Yakaladınız onu tabii eserde ortada olunca.
Evet.
Ben on beş Temmuz paralarıyla alakalı şöyle bir çalışma yaptım. Tabii e, var olduğuna inanan bir kesim de var. Olmayan bir kesim de var. E, şimdi biz yaşadığımız zaman dilimi içerisinde bile bu kısır döngüde şaşkın bir haldeyken evet biz o günü yaşadık. Çok şükür e, farklı bir D N A'mız var. Ben bunu hep söylüyorum. Ve e, dimdik ayaktayız. İnşallah birçok şeye karşı dimdik ayakta duracağız. Yani devletimiz inşallah her zaman baki olacak.
İnşallah.
Ben e, bununla alakalı yüz on dört tane on beş Temmuz bir liralarından e, bir eser yaptım. Büyük bir pano. E, hayat ağacı temalı. E, selvi ağacının üzerlerine ve kenarlardaki lale ve çiçek motiflerinin üzerlerine tam ortasına gelecek şekilde kullandım.
E, şehitlerimizin e, cennete zaten gittiler. Onlar zaten Peygamber Efendimiz'e şu an komşular. Onlara atıf yapmak için. Yani evet siz gittiniz ama biz, biz çok çabuk unutan bir milletiz.
Hı hı.
En azından biz eserlerimize bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Biz unutmadık. En azından unutanlardan biri değilim.
Hı hı.
Yani o yüzden onlara ithaf etmek adına böyle bir yüz on dört paranın kullanılmış olduğu bir pano yaptık.
Evet.
İnşallah bir sonraki sergimde de çıkacak.
Hı hı. İnşallah.
Birkaç kişi, sen de onları görenlerdensin.
Evet.
Herkese göstermedim. Orada inşallah merak eden insanlar gelip görebilirler. Yani çalışmalarım genelde bu şekilde oluyor benim.
Hı hı. Evet. E, hocamızın eserlerinde ısrarla e, gerçekten görülmesi gereken çok da güzel. Emeğinize, elinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim.
E, her biri de mükemmel. Peki e, hocam son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak neler söylemek isterim? Özellikle gençliğe birkaç cümle kurmak istiyorum.
Evet.
Lütfen, lütfen kendi kültürünüze sahip çıkın. Anadolu Selçuklu bu topraklara geldiğinde ki en son gelmesinden sonra artık tamamen buraya, hani bizim artık bu topraklar yani birçok eser bırakmış.
Evet.
Bunun adı tarih olsun. Bunun adı e, felsefe olsun. Bunun adı matematik olsun. Bunun adı kimyasal, ne olursa olsun. İlk önce kendi kültürümüze sahip çıkmamız gerekiyor. Kendi dilimize, kendi dinimize, bize ait olan bütün değerlere. Çünkü bir çiçeği nasıl beslersen o çiçek o şekilde hani büyür. Şimdi bizim sulanmamız gerekiyor. Suyumuz nereden gelecek? Köklerimizden. Köklerden alacaksın. Köklerimize sahip çıkmamız lazım. Yaptığımız her işte ve bizden sonrakilere ne bırakabiliriz? Tamam sen geldin yaptın da hani böyle lay lay lom değil. Ben bunu gördüm. Bunu yapıyorum. Benden sonrakilere bunu bırakacağım. Senden yüz sonra, yüz sene sonra, iki yüz sene sonra gelen bir insan da küfretmesin bizim arkamızdan. Yani desin ki ya atalarımız, dedelerimiz ne güzel şeyler bırakmışlar. Hani e, biz onlara örnek olalım. Bu, bu böyle dönen bir şey yani. Bu bir döngü. Ne ekersek onu biçeriz. Aynen öyle. Ne verirsek gençliğimize ileride de onu alırız inşallah.
Evet inşallah. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, Diriliş Postası söyleşilerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.